Bak oğlum, bu nasihatlerim iyi dinle. Ev mi alıyorsun? Çeneni kapat. Yeni bir araba mı alıyorsun? Çeneni kapat Birine aşık mı oldun? Çeneni kapat Evleniyor musun? Çeneni kapat Bebek sahibi mi olmak üzeresin? Çeneni kapat. Mahvolmasını istemiyorsan, insanlara neşenden bahsetme. Kıskançlık, insanların güzel şeyleri kaybetmesi için yeterlidir. Peygamber Efendimiz ne diyor? nazar aklı. Eğer kaderi delip geçecek bir şey olsaydı bu göz değmesi Unutma, başkasının cennetini gören kendi cehennemini bin kere yaşar. O yüzden cennetini kimseye açma. Bazen birinin senden nefret etmesi için senin gibi olmak istemez yeterlidir. Arkadaşların seni iyi görmek ister ama onlardan daha iyi değil. Bir tohum ancak toprakta saklı kaldığı sürece O yüzden hayallerini ve planlarını